Ben, ben de bittim artık. Sen bende bitemedin. Ben kahrolası yalanlar ardına sığınıp seni her şeyden çok sevdim. Lakin sen sana yazılanları bile hiçe saydın. Kabul edemedin. Okumadın, anlamadın. İpini çektim bendeki benin. Bir bendeki sen bende kaldın. Artık senin ben. Ne yapsam çıkaramıyorum senden kendimi ben. Bakmakla görmek arasında farka takılıp kaldım. Sen görmedin, duymadın, bilmedin. Sadece baktın. Seni her şeyden çok seven bir yüreği bile bile ateşe attın. Artık susmanın faydası yok. Artık yazıp çizmenin, söylenecek sözlerin hiçbir anlamı yok. Artık sana seni anlatmanın, bana beni anlatmanın, sana koşarcasına sarılmayı dileyip hayallerde gömülü kalmanın, kısacası faydası yok bu imkansız aşkın.
Satırlar sustu, yüreğim buz tuttu. Ben, ben de bittim. Gözün aydın, ben bittim. Sen bendesin hala. Şimdi soruyorum sana Asiye. Soruyorum sana Melek. Yakarım. Hepinize soruyorum. Ölmüş bir yürekte can buldurmaya mı çalışıyor? Ya da ya da ölmüş bir yüreği daha çok heder mi ediyor? Ben sevmekle sevmemek arasında tutuklu kaldım. Sevsem gönlüme can olacaksın. Unutsam gönlüme muhtaç kalacaksın. İkilimler arasında çektim ben bu aşkın ipini. Seni candan can katarcasına severken sen canına can katmama bile izin verme. Sev demedin, gel demedin. Sadece gönlümün sevmesini istedim. Seni sen olarak, bendeki sen olarak ve canım olarak. Ama sen ona bile izin vermedin. Harap olmuş yüreğin acı bir dokunuşudur bu satırlara. Bunu da anlamaz, bu son hıçkırıkları da duymazsın ya. İpini çektim ben bu aşkın. Artık söylenecek söz yok. Artık benim umutlarım kara kaplıda. Artık çaresizlik boğum boğum boğazımda. Artık sen başka bir hayatta. Ben ise ölü sevdalarda.
Biz olmayı becerememişken senle ben de olamadık. İpini çektim kendi yüreğimin. Duymadım bunu da. Son nefesimde seni çağırdığımı da anlamadın. Sadece baktın. Yine baktın umursuzca. Oysa ki ben canımdan can katmıştım canına. Her şey hiçliğe doğru kaydı. Benliğim çarşı pazarda. Bak artık yüreğim bir çöp yığınında. Bedenim ise buz tutmuş sessiz çığlıklarda. Bedenim buz tutmuş sessiz çığlıklarda. Sessiz çığlıklarda.